Kapıya bakar mısın? bin yedi yüz otuz dört, bin yedi yüz otuz dört Osmanlı tabyası ve şimdiki e, çehresiyle Peynir Müzesi, Dünya Peynir Tarihi diye buraya bir pano yapmışlar. Efendim fakat buradan giriyorsunuz. Duvarlar falan çok hoş, çok hoş bence. Ve burayı, bu tabyayı böyle müze yapmak da güzel fikir bana sorarsanız. Bir beldede akarsu, toprak, bitki yiyen hayvanlar geliyor. Hayvanın yaptığı ürünler giriyor. Hep zincirde. Burada buranın faunası. Kaplan boğan diye bir ot varmış burada. Kaplan boğan. Adını bayılıyorum isim böyle. Aconitum antora. Latincesi kaplan boğan. Otlardan geldik büyük baş hayvanlara. Şu hayvanda zavot Rusya'dan gelmiş. En iyi sütü bu baba verirmiş. Bakar mısın? Eşek. Şu daha çok et için Doğu Anadolu kırmızısı. Baksana karını. Bu et. Gravyer peynirinin temsili yapım aşamaları. Gruyère aslında e, Fransızca ve İsviçre Fransızcası adı. Bir kasaba. Mesela Roquefort da öyledir. Kasabanın adını alan peynirler vardır. Parmesan da mesela Parma. Parmesan Parmalı demek. İtalyanca'ya koyarsanız Parma şehrinde yapılan bir peynirin adı nereli? Parmesan, Parmalı peynirden geliyor. Efendim, çoğu peynirler Avrupa'da doğduğu şehrin adını alırlar. Gruyère'de ya Gravyer'de olduğu gibi. Gruyère Fransızcası, Gravyer Türkçesi olmuş. Burada tabii en önemli, tüm peynir yapımlarında, burada değil, en önemli kısım dinlenmesi. Mesela Parmesan'da on sekiz aylık, yirmi dört aylık, kırk sekiz aylık dinlendikçe sertleşir ve tuzlanır. Fakat şimdi bilgiyi aldım maalesef talep olunca hemen yetiştirmek için dinlenmeden satışa çıkartıyorlarmış. Çok talep olunca öyle bir problem var. Bence onu öyle, öyle yapmamaları lazım. Bence yılandıkları çok daha pahalı yapması lazım. Yani sizin aldığınız bir parmesanın, sekiz aylık parmesanın yirmi dört aylık parmesanı olan iki misli fiyat, üç misli fiyat farkı var. Bekliyor çünkü burada sermaye bir. Balzamik sirkede unutmuyorum İtalya'da yirmi dört senelikler falan vardı. Şu kadar şişesi elli euro. seksen senelik vardı beş yüz euro. Şu kadar şişesi beş yüz euro. Lokantada damlası, damlası on euro. Düşün. Bu e, tabii yiyecek endüstrisinin ve tüketicinin kültürüyle olan ilgili bir şey. Adam veriyor, dinlemiyor. Hiç. Gravyerlere bence eski bir gravyeri tutmak ve onu çok daha pahalı satmak lazım. Bana sorarsanız. Ama bana sormayın.